Herkese merhaba. Bizi ilk kez izleyenler için ben Bahar, kameranın arkasında Serkan var. Seyahat Hikayeleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Lübeck'teyiz. Size Lübeck'ten sesleniyoruz. Lübeck, Almanya'nın Kuzey Denizi'ne açılan kapısı aslında. Yanlış duymadınız. Almanya'nın denize açılan, sahilleri olan bölgesi de var. Bugün de oradayız. Önce bu tarihi şehri keşfedeceğiz, Lübeck'i. Ardından da Travemünde denilen bir sahil kasabasına, aslında sahil şehrine gideceğiz. O bölgede de ilk kez Almanya'nın sahillerini görmüş olacağız. Kuzey Denizi'ni keşfetmiş olacağız. Aslında Baltık Denizi, Almanca'da Ostsee deniliyor. Çok heyecanlıyız bu video için. Şu anda Lübeck'in tam girişindeyiz. Arkamda Holstentor denilen tarihi bir kapı var. Burası dediğim gibi tarihi bir şehir olduğu için şehrin belli noktalarında kapıları mevcut. Bu bir kapısı kalan, bir de Burgtor denilen başka bir kapısı var. Önceki zamanlarda bu şehre sadece bu kapılardan giriliyormuş ama şu an sadece tarihi simge olarak kalmış. Keşfetmek için çok sabırsızlanıyoruz. Güzel güneşli bir gündeyiz. Tabii bir yandan rüzgar da <laughs> esiyor. Üzerimde gördüğünüz gibi montlar, atkılar duruyor çünkü hava 9 derece. Yine de keyifli bir gün olacağını umut ediyoruz. Sizinle beraber Lübeck'i keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. Hadi başlayalım. Holstentor'dan çıktıktan sonra hemen sağınızda direkt bu bölgeyi buluyorsunuz. Burası Salzspeicher diye geçiyor. Tuz deposu aslında. İlk görmeniz gereken tarihi noktalardan biri. 16. yüzyılla 18. yüzyıllar arasında yapılmış sanırım. Tabii ki bu Lüneburg videomuzu izleyenler de bilir. Oradaki tuz hikayesi burada da var, değil mi?
Evet, kuzey için herhalde böyle bir istatistik var. Genelde bu bölgede tuz bayağı öne çıkıyor benim anladığım kadarıyla. Bu gezdiğimiz ikinci şehir ve mimari olarak da bence çok benziyor.
Benziyorlar, evet. Yani ilk izlenim bize onu hissettirdi. Tabii ki daha detaylarını gezmedik. Tabii burayı farklı kılan bir de boylu boyunca uzanan sahillere açılması ve tabii ki Baltık Denizi'ne direkt kapı olması. O açıdan Lüneburg'dan çok farklı aslında baktığında.
Çok çok farklı.
Hava çok güzel, güneşli şu an cıvıl cıvıl kuşlar ötüyor. Bilmiyorum ne kadar duyuyorsunuz kuş seslerini ama biz normalde yürüyerek şehri keşfetmeye devam edeceğiz. Bu noktayı görür görmez ilk hemen sizinle paylaşalım istedik. Şu an her taraf bomboş. Yani kimse yok. Aslında Trenden indiğimizde bayağı doluydu değil mi? Çok insan vardı.
Bayağı şehir merkezi insanlar da aldı ama bakalım daha keşfedeceğiz. Belki kalabalık olan noktaları fark edeceğiz tabii ki.
Burası şu anda bize ayrılmış gibi. O yüzden bayağı güzel. Şimdi şuraya oturup biraz keyfini çıkartacağız. Kanalı izleyeceğiz. Ondan sonra şehrin tadını çıkarmaya devam edeceğiz. Şimdi arkamızda Marktplatz var. Marktplatz'ın önündeki alışveriş caddesindeyiz. Bayağı insan var sokaklarda. Herkes maskeyle dolaşıyor. Burası farklı bir eyalet olduğu için burada bütün dükkanlar açık. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Kafeler açık. Tabii ki oturmaya değil ama elinde al götür şeklinde. Arkamda da Lübeck'i Lübeck yapan öğelerden biri var. Marzipan. Marzipan bademle, şekerle yapılan bir tatlı aslında ama ben çok sevmiyorum açıkçası. Sanırım acı badem kullanıyorlar. Ama burada çok meşhur marzipana dair her şey var ve hatta kaynaklarda marzipanın çıkış yerinin Lübeck olduğu söyleniyor. Ve hatta efsaneye göre bir dönem böyle yaşanan bir yoklukta ellerinde kalan tek şey nasılsa <laughs> badem ve şekermiş ve bunun sayesinde böyle bir şey bulmuşlar falan. Buraya gelenler mutlaka buradan marzipan alıyor. Dediğim gibi biz sevmediğimiz için almayacağız. Dolayısıyla buraları keşfetmeye devam edeceğiz. Burası Marktplatz bu arada. Sol tarafta buranın belediye binası. Bayağı güzel eski bir belediye binası var. Şu detaylara bakar mısınız? Acaba çok enteresan. Herhalde aylar sonra ilk defa bir mağazaya girdim. <laughs> Çok heyecanlı.
Heyecanlıyız.
Bu sefer kahve hakkımızı Tchibo'dan yana kullandık. Tchibo'dan kahve alacağız. Bayağı bir sıra var.
Burada hayat gerçekten normale dönmüş gibi, çok enteresan. Herkes dışarıda. Zaten hava da çok güzel. Şu anda biz Marienkirche denilen buranın görülmesi gereken bir kiliselerinden birine gidiyoruz. Tabii kiliseler falan kapalı ama mağazalar açık. Normalde Hamburg'da randevu alıp yarımşar saat kalabiliyorsun mağazalarda. O şekilde girebiliyorsun ama o da yasaklandı. Çünkü şu anda rakamlar 100'ü de geçti şey olarak, insidence değeri olarak. Şu anda ama burası daha düşük. 50'lerdeydi en son. Günceli ne kadar bilmiyorum ama o yüzden mağazalar açık. Çok görkemli bir kilise. Tabii burada havalar sıcak olduğu için insanlar, sıcak olduğu için diyorum ama güneş olduğu için sıcak değil.
Sıcak derken, evet arkadaşlar, bizim sıcağımızı söylüyorum. Şu anda havamızı bildireceğim.
Güncel sıcaklık 8 derece mi?
<laughs> 8 olduğuna hala inanmıyorum.
9 mu? 10 mu? 10'sa güzel.
Öyle bir şey yok yani, dünya yok. Bir dakika.
Merve bizi ziyarete geldi.
Evet, 9 derece Lübeck.
Paskalya tatili. Evet, şu an 9 derece ve sıcak ve insanlar o yüzden dondurma yiyorlar.
Tabii sıcak yani. Bize sıcak.
<laughs> Bize sıcak.
<laughs>
Bu sokakları keşfediyoruz. Merve'ye de kuzey mimarisini göstermiş oluyoruz. Farklı bir havası var mı Münih'ten Merve buranın?
Bambaşka yani, Almanya'nın her bir ucu başka bir mimari, başka bir kültür sanki. Enteresan.
Evet, biz de daha alışamadık. Hala Münih'ten gelmiş olduğumuz halimizdeyiz. Dolayısıyla bu evler, bu mimari bize bayağı farklı geliyor. Bakalım şimdi Günter Grass'ın evine doğru gidiyoruz. Sevdiğimiz bir Alman yazar.
Evet, şimdi Lübeck'i karış karış dolaşmaya çalışıyoruz. Böyle küçük bir sokağa daldık. Çok şirin, güzel bir sokak. Buradaki evler inanılmaz eski çünkü bayağı burada herhalde Lübeck'in en lokal, en yerli insanları oturuyor diye tahmin ediyorum.
Sokaktan bayağı insan geçiyor. Bayağı da burada aslında gezmeye gelmiş olan insanlar var belli ki Hamburg'dan ya da diğer şehirlerden. Bayağı turistik nokta diyebiliriz aslında bir anlamda, yani geçiş noktası olarak. Şöyle hosta var şurada. Böyle bırakmışlar gördüğünüz üzere. Aslında kişisel bir şeye dokunmak bile doğru değil ama yine de göstermek için dokunuyorum. Alıp gitsem herhalde kimsenin haberi olmaz. İşte Almanya'daki güven sistemine dair böyle bu tarz ayrıntılara denk geldikçe sizlerle paylaşıyorum. Başka videolarımda da paylaşmıştım. Mükemmel. Kesinlikle bu burada kalıyor ve kimse buna dokunmuyor. İnanılmaz insana huzurlu ve aslında güvenli hissettiriyor bu.
Şimdi Lübeck'te tarihi evlerin arasında çok dar geçitler var. Bu dar geçitlerden içeri girip evlere girebiliyorsun. Aslında Hof deniliyor buraya. Başka bir adı var, daha vardı şu anda onu unuttum.
Avlularına çıktık sanki bu evin avluları.
Ya burası bir evin avlusu. Buradan geçerek evlere giriş yapıyor insanlar. O kadar güzel ve kendine özgü olan yerler var ki onlardan birine denk geldik. Şu an oraya gireceğiz. Sessiz bir şekilde. Çünkü insanlar yaşadığı için çok gürültü çıkarmak istemiyoruz. Başlı başına gezeceğiz ve geri döneceğiz. Hatta şu anda Paskalya'da olduğumuz için de her yeri Paskalya yumurtalarıyla süslemişler. Bayağı keyifli gözüküyor. Hadi devam edelim. Şu anda Lübeck'in bir başka güzel sokağındayız. Gördüğünüz gibi burası zaten zengin olduğunu her yerden belli ediyor. Sokaklar tertemiz. Şehrin eski bölgesi gerçekten tertemiz. Her yerde sanat galerileri, müzeler falan var. Ve buradaki çoğu evde bu arada mimari ödülü almış. Enteresan. Tabii bir de her yerde böyle inşaatlar da var. Burası Günter Grass'ın da yaşadığı sokak. Kendisi burada hayatını kaybetmiş çok sevdiğimiz bir yazardır. Şu evlerin güzelliği ya. Günter Grass'ın evini bulduk nihayet. Altında da bir müze tarzında ya da aslında sanat evi gibi bir şey var. Güzel gözüküyor. Fotoğraflar falan var. Kendisi bu arada Nobel ödüllü bir yazar. Şöyle gösterelim. Ve içeride de bakın kimin adı yazıyor.
Orhan Pamuk'un fotoğraflarıyla Günter Grass'ın evi buluşmuş. Bizim için de enteresan bir sürpriz oldu. Lübeck'in ortasında İstanbul'u bulduk. Bizim için de sürpriz oldu gerçekten. 2020'nin sonunda Orhan Pamuk'un fotoğraflarıyla burada bir sergi varmış. Bayağı güzel görünüyor. Şimdi içeri bakacağız.
Lübeck sokaklarını keşfetmeye devam ediyoruz. Burası ile ilgili söylemek istediğim şeylerden biri, burada tiyatro ve müzik bayağı meşhur durumda. Aslında küçük bir şehir gibi duruyor ama bence küçük bir şehir değil Lübeck. Son derece bayağı kalabalık. Dediğim gibi sanat işleri de burada var aslında, tiyatro, müzik gibi. O açıdan bununla ilgili farklı farklı yerler önünüze çıkabilir. Ayrıca buranın üniversitesiyle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Aslında burada 3 tane üniversite var. Bunlardan biri yine müzik üniversitesi, biri teknik üniversite, biri de normal üniversite. Yani hem eğitim anlamında, yani bir öğrenci şehri olması hem de sanat seven bir şehir olması aslında Lübeck'in de yine önemli ayrıntılarından biri.
Şimdi burada akan Trave Nehri'ni göreceğiz. Burası böyle akarak Baltık Denizi'ne, yani Ostsee'ye bağlanıyor. Şu anda çok heyecanlıyım çünkü arkamda deniz var. Gerçekten deniz var ve Almanya'nın sahillerine nihayet 9 ay Hamburg'da yaşadıktan sonra kavuştuk. Güneşli bir gün olması ayrıyeten güzel. Şu maviliği görmek bile bana yetti. Şimdi kumsala ineceğiz. Hadi yürüyelim. Koş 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 koş.
Aman Allah'ım, cıvıl cıvıl.
Çok güzel Serkan.
Bayağı <laughs> süper ya.
Burası Baltık Denizi. Yani Ostsee.
Yani buradan gemiyle Norveç'e, İsveç'e geçilebiliyor. Aslında karşı kıyı ama görünmüyor tabii, mesafe fazla. Yine Estonya var. Finlandiya, Rusya.
Yalnız deniz kokusunu alıyor musunuz arkadaşlar?
Buralara aslında denize gidiliyor.
Deniz tuzu kokusu var ya. Şahane. Gerçekten şahane.
Bir İstanbullunun, bir İzmirlinin en mutlu olacağı yer kesinlikle sahil kenarı. O yüzden şu an gerçekten çok mutluyuz. Güneş hele tepemizdeyken rüzgar esiyor, hafif serin ama ona rağmen hiç umurumuzda değil. Keyfimiz çok yerinde ve buraya da gelmek ne kadar sürdü onu söyleyeyim. 40 dakika falan sürdü. Lübeck'ten bir otobüse bindik 40 numaraya ve direkt sahile indik. Strandbahnhof diye geçiyor. Buradan aslında Bahnhof da, Hauptbahnhof da var. Yani aslında tren garı da var. Ona binip direkt Hamburg'a gidebiliyorsunuz. Toplamda dönüş bu sefer 2 saat falan oluyor. Aşırı güzel buralar. İnsanlar bakın o kadar güzel dinleniyorlar, güneşleniyorlar, böyle top oynuyorlar, uçurtma uçuruyorlar. Burada yaşamanın keyfi bambaşka olsa gerek ama ben size bambaşka bir şey göstereceğim. Arkamda sahilin giriş parası diye bir şey var. 2,80. Burada 15 Mayıs itibariyle Eylül'e kadar gelip yüzmek istediğinizde para ödüyormuşsunuz. Bu çok enteresan geldi bize. Yani sahiller ücretliymiş. Ben tamamen gel havlunu at, yüz, güneşlen diye düşünmüştüm ama demek ki öyle değil. Bakalım artık Haziran'da, Temmuz'da böyle güzel güneşli bir günde buraya tekrar geliriz yüzmek için, güneşlenmek için. O zaman ne para ödeyeceğiz, nasıl para ödeniyor göreceğiz ama şaşırdım açıkçası buna.
Şimdi Bahar tabii Haziran Temmuz'da geldiğimizde denize girmekten bahsetti. Ben açıkçası tahmin edemiyorum. Çünkü burada Haziran, Temmuz, Ağustos bile çoğu kez rüzgarlı. Hele ki Ege Denizi'nde bile üşüyen bireyler varsa kesinlikle burada <laughs> donacaklardır. Ama yine de bu challenge'ı kabul ediyorum ve ben de Temmuz, Ağustos'ta gerçekten can atıyorum burada denize girmek için. Bu arada biz böyle diyoruz ama daha henüz Nisan'a yeni girmiş olmamıza karşın arkamızdaki insanları görüyorsunuz. Tişörtle oturuyorlar kumsalda ve kitap okuyorlar. Herkes takılıyor. Buradaki insanlar böyle bir atmosfere, böyle bir hava durumuna aslında daha da alışkınlar.
Sahilden uzaklaştık. Azıcık içeri geçtik. Buradan balık ekmek alacağız, kalamar alacağız ve içecek alacağız. Sonra doğru kumsala tekrar gideceğiz ve karnımızı doyuracağız. Fiyatlar gayet uygun bu arada. Bir balık ekmek 3 euro. Hamburg'da genelde 3.90-5 euro arası falan. Onun dışında içecekler de fena değil. 2 euro, 3 euro bir bira mesela değişiyor. Kahve falan da öyle 3-4 euro. Bakalım alacağız 3 kişinin hesabı ne tutacak, neler aldık size göstereceğiz. Hadi gidelim. Siparişleri verdik. 2 bira aldık. Bir kalamar söyledik. 2 de balık ekmek söyledik. Hepsi 25 euro.
Evet, Merve siparişine kavuştu.
Burada.
Görüldüğü üzere bir balık ekmek, bir bira.
Soğan, marul ve balık içerisinde.
Evet, diğer tarafta ne var peki?
Kalamar var burada. Burada da bira.
Harika. Biz de şimdi kendi siparişlerimizi bekliyoruz.
Hemen sahile gidelim.
Hadi bakalım.
Bize yemeklerimizi aldık. Kumsala geldik. Merve sayesinde harika bir seçim yaptık. Kalamar aldık. Kesinlikle kesinlikle alın yiyin. Hatta şu anı unutmamak için sırf bu Serkan'a dedim ki lütfen kamerayı aç ve kaydet. <laughs> Hadi gel kalamar yiyelim Serkan.
Evet, bu arkadaş Münih'ten geldi ve Hamburg'a taşınmam demişti. Şimdi ayakkabılarını çıkardı. Bu soğuk havada, güneşli olmasına aldanmayın. Bu soğuk havada resmen böyle kumda yürüyor.
Döndük dolaştık, Hamburg'a geldik.
Evet, Türkçünün dönüp dolaşacağı yer yine evi.
Serkan bayağı yoruldu çünkü fotoğraf makinemizi nerede kabı? Yine mi kaybettik?
<laughs> Yok, bu sefer kaybetmedim.
<laughs> Bunu
Çantasını kaybettim bir yerde. O yüzden ne kadar kilometre?
bayağı uğraştın. 30 kilometre bu çantanın peşinden koştu.
Evet.
Lübeck'te fotoğraf çekerken bir yerde unutmuşuz. Biz Travemünde'de gezerken böyle sonra fark ettik ki aa çantamız yok. Serkan da bizden bir saat önce döndü. Çantayı unuttuğumuz yerde buldu. Ve sonra koşu koşu tren garına yetişti. Sonra dedik ki hazır buraya gelmişken gün batımını da kaçırmayalım. Çünkü artık 9'dan sonra sokağa çıkamıyoruz. Yasak. Saat şu anda 7.30. Biraz burayı izleyip eve geçeceğiz. Almanya'da sahili gördüğümüz, Baltık Denizi'ni gördüğümüz, keşfettiğimiz çok keyifli bir videoydu bizim için. Çok güzel bir deneyim oldu. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Evet, benzer şeyleri düşünüyorum. Sonunda biraz koşturdum sadece o yani. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Şu an yorulduğu için video kapanışı bile yapamıyor <laughs> Serkan.
Sen yaparsın benim yerime.
Bizi tamam işte abone olun, yorum atın lütfen.
Abone olun, beğenin falan.
Bunları <laughs> unutmayın. Serkan'ın yorulduğuna değsin diyormuşum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.